Ferrero Fındık'ın Türkiye'de fındık sektörünün modernizasyonuna ve değer zincirinin her yönüyle gelişmesine katkıda bulunma hedefiyle yürüttüğü Ferrero Değerli Tarım Sürdürülebilirlik Programı'nın Samsun'daki çalışmaları devam ediyor. Samsun'daki model bahçelerin etki alanı 5 yılda yaklaşık 39 bin dekar fındık bahçesine ve 900'e yakın fındık üreticisine ulaştı.
Samsun, Ordu, Giresun birlikte ve bir de Trabzon'da Ferrero Değerli Tarım Ofisleriyle fındık çiftçisiyle birlikte çalıştığımız birçok danışmanlık projeleri var. 10 yıl içinde yaklaşık 50 bin fındık üreticisine yaklaşık 100 bin hektar alanda hizmet verdi. Ve bu işi de ortalama 100-120 kişilik bir ekiple tamamlamış oldu. Ve bugüne kadar da yerinde üretim standartlarını aktararak iyi tarım uygulamalarını çiftçilerimize paylaştı. Zaten Avrupalı Bisküvi Çikolata Üreticileri Derneği uzun süredir, ki biz de onların bir parçasıyız ve rakiplerimiz de orada, uzun süredir Uluslararası Çalışma Örgütü ile birlikte çocuk işçiliğiyle mücadele konusunda Türkiye'de birçok projeler yürütüyordu. Ferrero da bunu bir ileri aşamaya getirdi ve dedi ki ben de Ferrero olarak ayrıca bu konuya destek vereceğim ve Uluslararası Çalışma Örgütü ile bir işbirliği yapacağım. Bugün bu işbirliği kapsamında yaklaşık 21 bin çocuğa erişme imkanını sağladık. Onların mutlu ve huzurlu büyümesi ve en çok sevdiğim kelime yüzlerinin bir şekilde gülmesi ve eğitim ihtiyaçlarına ulaşmaları için. Diğer